Merhaba HackToy topluluğu, ben Tunahan Öz.
Ben de Bilgenur Tan'dan.
Podcast'te sizlere her hafta ülkemizde ve dünyada meydana gelen siber saldırıları ve gelişen güvenlik yöntemlerini ele alacağız.
Başlamadan önce eğer bize destek olmak isterseniz videoya like atarak ve kanala abone olup bildirimleri açarak olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu hafta ülkemizin ilk kuantum bilgisayarı QuanT'ın tanıtılmasından, Türk Telekom'un FIRST'e katılımına, Wiz'in 450 milyon dolarlık bir anlaşmaya Dazz Security'yi satın alacağını duyurmasından, Palo Alto Networks cihazlarına yönelik saldırılarda 2000 cihazın tehlikeye atılmasına kadar önemli gelişmeler yaşandı. Ayrıca federal hükümetin Rusya merkezli BianLian çetesine yönelik uyarısı, TAG-110 grubunun HATVIBE ve CHERRYSPY ile Asya ve Avrupa'da siber casusluk yapması ve 175 ülkede 145 bin endüstriyel kontrol sisteminin internete açık olduğu tespiti gündemdeydi.
Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı QuanT, TOBB ETÜ'nün çalışmaları ve TÜBİTAK, ASELSAN, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın katkılarıyla tanıtıldı. TOBB ETÜ Teknoloji Merkezi'nde yapılan etkinliğe Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da katıldı. Yılmaz, kuantum bilgisayarların stratejik alanlar, sağlık, finans ve ileri malzeme geliştirme gibi sektörlerde oyun değiştirici olacağını belirtti. TOBB Başkanı Cevat Hisarcıklıoğlu, QuanT'ın Türkiye'nin küresel rekabet gücünü arttıracağını ve yerli algoritmaların geliştirmesine katkı sağlayacağını ifade etti. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ise kuantum teknolojilerinin pazar büyüklüğünün 2035'te 2 trilyon dolara ulaşmasının beklendiğini açıkladı. QuanT, klasik bilgisayarlardan farklı olarak atom altı parçacıkların fiziksel özelliklerine dayanan kuantum mekaniğiyle çalışıyor. Bu teknoloji sayesinde klasik bilgisayarlara kıyasla daha hızlı ve verimli işlem gücü sunuyor. Kuantum bilgisayarlar aynı anda birden fazla durumu temsil edebilen kubit adı verilen bilgi birimleriyle çalışıyor. Ancak bu teknoloji henüz yolun başında. Kuantum bilgisayarların üretimi karmaşık, hatalı sonuçlar verme riski yüksek ve kullanılan materyaller genellikle güvenli değil. Buna rağmen bilim insanları özellikle optimizasyon problemlerinde ve kimya ile ilaç geliştirme alanlarında kuantum bilgisayarların devrim yaratabileceğine inanıyor.
QuanT'ın tanıtımı Türkiye'nin yüksek teknoloji üretiminde önemli bir aşamaya geçtiğini gösteriyor. Kuantum bilgisayarlar birçok fırsatın yanı sıra bazı riskler de içeriyor. Örneğin bu teknoloji siber güvenlikte şifreleme sistemlerinin kırılabilirliği gibi tehditler oluşturabilirken kimya ve ilaç sektöründe büyük yeniliklerin kapısını açabilir. Bu gelişme Türkiye'nin teknoloji alanındaki rekabet gücü arttırmak adına önemli bir adım. Ancak kuantum teknolojisinin henüz gelişim sürecinin başında olduğunu unutmamak gerekiyor. Doğru yatırımlar ve işbirlikleriyle bu alanda liderlik elde etmek mümkün. QuanT sadece bir teknoloji ürünü değil, aynı zamanda ülkemizin teknoloji ekosistemini büyütmek ve güçlendirmek için büyük bir fırsattır.
Türk Telekom, dünya genelinde siber güvenlik ekiplerini bir araya getiren FIRST topluluğuna tam akredite üye olarak katıldı. Türkiye'nin en büyük siber güvenlik merkezinde görev yapan 250'den fazla mühendis, 7/24 hizmet sunarak ülkemizin dijital güvenliğini sağlama vizyonunu sürdürüyor. Şirket ayrıca 7000 müşterisine sunduğu 50'den fazla siber güvenlik hizmetiyle dikkat çekiyor. FIRST üyeliği, Türk Telekom'un daha önce CREST tarafından 3 farklı alanda aldığı akreditasyonlarla pekişen uluslararası güvenilirliğini arttırdı. Bilgi Teknolojileri Genel Müdür Yardımcısı Ali Taşkın, bu üyeliğin Türk Telekom'un siber güvenlik çözümlerinde küresel standartları karşıladığını ve Türkiye'nin dijital güvenliğini güçlendireceğini belirtti.
Türk Telekom'un FIRST üyeliği Türkiye'nin siber güvenlik ekosistemini uluslararası alanda daha güçlü bir konuma taşıyor. Bu adım Türk Telekom'un küresel standartlarda güvenlik çözümleri sunduğunu ve siber tehditlere karşı uluslararası bir işbirliği ağına katıldığını kanıtlıyor. 250 mühendis ve 7/24 hizmet anlayışıyla bu gelişme, Türkiye'nin dijital güvenliği için önemli bir güvence niteliği taşıyor. Aynı zamanda Türk Telekom'un ulusal bir lider olmanın ötesine geçerek küresel bir siber güvenlik oyuncusu olma yolunda kararlı adımlar attığını gösteriyor. Bu üyelik, Türkiye'nin siber güvenlik alanındaki vizyonunun uluslararası platformlarda yankı bulmasını sağlıyor. Wiz 450 milyon dolarlık bir anlaşmayla Dazz Security'yi satın alacağını duyurdu. Bu satın alma, Wiz'in uygulama güvenliği çözümlerini genişletme ve risk yönetimindeki etkinliğini arttırma hedefinin bir parçası. Dazz Security güvenlik açıklarını kökeninde belirleyen ve hızla çözüme ulaştıran yenilikçi teknolojisiyle tanınıyor. Bu teknoloji, Wiz'in koddan buluta kadar uzanan güvenlik yaklaşımını güçlendirecek. Wiz'in CEO'su Asaf Rapoport, bu gelişmeyi hem şirketlerin işbirliği hem de siber güvenlikte inovasyon açısından önemli bir adım olarak değerlendirdi.
Wiz ve Dazz'ın birleşimi güvenlik açıklarını daha hızlı tespit ve çözümleme imkanı sunarak sektöre büyük katkı sağlayacak. Dazz'ın teknolojisi ve Wiz'in risk analizi araçları güçlü ve kapsamlı bir platform oluşturacak. Bu adım siber güvenlikte daha etkin çözümler sunulmasını sağlayarak hem sektördeki rekabeti hem de işbirliğini arttıracak gibi görünüyor. Palo Alto Networks cihazlarına yönelik bir saldırı kampanyasında yaklaşık 2000 cihazın tehlikeye atıldığı bildirildi. En çok etkilenen ülkeler arasında ABD, Hindistan ve Türkiye bulunuyor. Sorunun kaynağı CVE 2024-0012 ve CVE 2024-9474 olarak tanımlanan güvenlik açıkları. Bu açıklar kimlik doğrulama, atlama ve ayrıcalık yükseltme kombinasyonlarıyla saldırganların kötü amaçlı yazılımlar yüklemesine olanak tanıyor. Palo Alto Networks bu güvenlik açıklarını kapatmak için hızla güncellemeler yayınladı ve kullanıcıların cihazlarını internet erişiminden izole etmeleri gerektiğini vurguladı. Ancak Shadow Server Vakfı'nın raporunda belirtilen sayıların tüm cihazların savunmasız olmadığını gösterdiği ifade edildi. Ek olarak bulut güvenlik firması Wiz, tehdit aktörlerinin bu güvenlik açıklarını kullanarak kripto madencileri ve web kabukları gibi kötü amaçlı araçlar bıraktığını gözlemledi.
Bu saldırı siber güvenlikte temel bir prensibi hatırlatıyor. Kritik altyapıların ve yönetim arayüzlerinin internet erişimine açık olmaması. Palo Alto Networks'un müşterilerinin büyük çoğunluğunun en iyi uygulamaları takip ettiği belirtilse de bu tür saldırılar güvenlik protokollerinin sıkılaştırılması gerektiğini gösteriyor. Wiz'in gözlemleri, saldırganlar hızlı bir şekilde bu açıkları silahlandırarak hedeflerine ulaştığını doğruluyor. Bu durum hem yazılım sağlayıcılarının hem de kullanıcılarının güvenlik yamalarını hızla uygulama konusunda proaktif olmaları gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Federal hükümet Rusya merkezli siber suç çetesi BianLian'ın yeni saldırı profili konusunda uyarıda bulundu. BianLian son yıllarda veri hırsızlığına odaklanarak büyümeye devam eden bir fidye yazılım grubu. Çete özellikle sağlık sektörü başta olmak üzere birçok kritik altyapıyı hedef alıyor ve gelişen tehditlerle güvenlik uzmanlarını zorlamaya devam ediyor. FBI, CSS ve Avustralya Siber Güvenlik Merkezi tarafından yapılan ortak bir açıklamada, BianLian'ın hedef şaşırtmak için sahte yabancı isimler kullanarak saldırıları gizlemeye çalıştığı belirtildi. Çetenin sızdırma saldırılarına yönelerek kurbanlarını fidye ödemeye zorladığı ve sağlık sektörünü özellikle hedef aldığı gözleniyor.
BianLian'ın özellikle sağlık sektörüne odaklanması çetenin stratejik bir zayıflık noktasını hedeflediğini gösteriyor. Sağlık hizmetleri genellikle fidye ödemeye daha eğilimli oluyor. Çünkü hizmet aksaklığı insan hayatını etkileyebilecek sonuçlar doğurabiliyor. Çetenin farklı yöntemlerle karmaşık taktikler, teknikler ve TTP'ler gibi prosedürler geliştirmesi ve kurbanlarından yönelik tehditlerini arttırması bu grubun faaliyetlerinin daha da tehlikeli hale gelmesine yol açıyor. Bu durum, BianLian'ın sistematik bir şekilde nasıl durdurulabileceği sorusunu kritik bir noktaya taşıyor. Rusya bağlantılı TAG-110 grubu, HATVIBE ve CHERRYSPY adlı kötü amaçlı yazılımları kullanarak Asya ve Avrupa'da siber casusluk operasyonları yürütüyor. Özellikle Orta Asya'daki hükümet kurumları, insan hakları grupları ve eğitim kuruluşları hedef alınıyor. 2021'den beri aktif olan grup, APT-28 gibi tehdit aktörleriyle örtüşüyor. HATVIBE, CHERRYSPY'yi kurmak için bir yükleyici işlevi görüyor ve bu araçlar veri sızdırma ve casusluk faaliyetlerinde kullanılıyor. Siber saldırılar, güvenlik açıkları ve kimlik avı e-postaları üzerinden yapılıyor. Bu faaliyetler Rusya'nın Sovyet sonrası bölgedeki nüfuzunu arttırma ve jeopolitik çıkarlarını destekleme amacını taşıyor. Özellikle Ukrayna Savaşı sonrasında NATO müttefiklerini istikrarsızlaştırma hedefiyle Avrupa'nın kritik altyapılarına yönelik sabotaj operasyonları da önem taşımakta.
Bu gelişmeler Rusya'nın karma savaş stratejisinin bir parçası olarak değerlendirilebilir. TAG-110'un kullandığı yazılımlar siber casusluğun hedefe yönelik doğasını yansıtıyor. Orta Asya'nın hedef alınması Rusya'nın bölgedeki etkisini arttırma çabasıyla uyumlu. NATO ülkelerini istikrarlaştırma hedefiyle yapılan sabotajlar, Rusya'nın askeri ve siber yeteneğini birleştirerek Gerasimov doktrinine uygun bir strateji izlediğini gösteriyor. Bu tehditler yalnızca teknik önlemlerle değil, diplomatik ve politik dayanışmayla da ele alınmalı.
Dünya genelinde 175 ülkede 145 binden fazla endüstriyel kontrol sistemi internete bağlı ve güvenlik açığı taşıyor. Bu sistemlerin üçte biri Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunuyor. Türkiye'de en fazla maruz kalan ülkeler arasında yer alıyor. Çoğu eski protokollerle çalışıyor, bu da modern güvenlik önlemleriyle uyumsuzluk yaratıyor ve büyük güvenlik açıklarına yol açıyor. Özellikle sağlık sektörü ve su yönetim sistemleri gibi kritik altyapılar siber saldırılara karşı daha hassas. Dragos'un raporuna göre Ukrayna'daki bir enerji şirketi Batbus protokolünü kullanan FrostGup yazılımı nedeniyle saldırıya uğradı ve hizmet kesintileri yaşandı.
Bilge'nin belirttiği gibi eski teknolojiler modern güvenlik tehditleriyle başa çıkamıyor. Bu da saldırganların işini kolaylaştırıyor. Bu yüzden şirketler ve devletler bu sistemleri güvence altına almak için siber güvenlik stratejileri geliştirmeli ve eski protokolleri modern güvenlik standartlarına uyarlamalıdır. Aksi takdirde endüstriyel ve kamu hizmetleri büyük risk altında kalacaktır. Sağlık sektörü özelinde eski cihazlar yalnızca operasyonel aksamalara yol açmakla kalmaz, aynı zamanda hassas verilerin sızmasına da neden olabilir. Bu sorunlara karşı daha fazla farkındalık geliştirilmesi çok büyük önem arz etmektedir. Etkin olun, yetkin olun. Siber güvenlikte güvende olun. Sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.